Şimdi gelelim bir de tabii önlem almak imkanları olduğu halde almayanlar var. Bir de önlem alamayanlar var ve onlara yardım edenler.
Burası Saraçhane'deki Haşim İşcan geçidi. Birçok çocuğun hayalini kurduğu bisiklete kavuştuğu karne günlerinin uğrak merkezi. Ama hava karardığında bambaşka bir havaya bürünüyor. Evsizlerin yuvası oluyor. Onlarca kişi yan yana hayata tutunmaya çalışıyor. Özellikle kısıtlama günlerinde işleri daha da zor. İçler acısı görüntüler sosyal medyada yayılınca İstanbul Büyükşehir Belediyesi harekete geçti. Zabıta ekipleri alt geçidin altında yatan 30 kişiyi minibüslere bindirip çeşitli otellere yerleştirdi.